Çağdaş Çözüm EKPSS kursu İstanbul Bakırköy GAZIHOCA. Hepinize iyi günler dilerim. 16 Haziran 2021. Gündem ekpss 2022. Gündem ekpss 2022'ye sınava ilk defa girecek. Daha önce sınava girmemiş ki onlar için ayrı bir video tanımlayacağım. Sınava ilk defa başvurabilecek Türkiye Cumhuriyeti nüfusuna kayıtlı, elinde en az %40 ve üstü daha fazla engelli raporu olan zihinsel, lise, ön lisans, lisans, öğretmen adayı olarak EKPSS'ye başvuru yapacak arkadaşlarla ilgili <coughs> pardon arkadaşlar, genel bir bilgilendirme videosu. Arkadaşlar, canlı sohbetteki arkadaşlar sizlerin sorularını cevaplamayacağım. Ayrıca sizler için bir yayın açacağım. Şimdi arkadaşlar, EKPSS için öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Devlet Hastanelerinden alınmış bir engelli raporunuz olması lazım. Ve bu raporun en az %40 olması lazım. Ve raporda çalışabilir kaydınız olmaması gerekir. En kötü ihtimalle çalışamaz kaydınızın olmaması gerekir. Ha, ağır işlerde çalışamaz, işte duygu yoğunluğu gerektiren işlerde çalışamaz. Onlar sınava girmenize engel değil. Onlar sınava girenlere engel değil. Raporda %40 ve üzeri engel belirtildiği zaman ve siz daha önceki 2020'de, 2018'de, 2016'da bu sınava girmediyseniz EKPSS sınav tarihi eğer pandemi müsaade ederse, ki umarım o zamana kadar Türkiye'de pandemi kalmaz, Covid-19 kalmaz, Nisan ayının 2022'sinde yapılacak. Ha, tam sınav tarihi istiyorsanız arkadaşlar, sınav 24 Nisan 2022. Belki bir hafta önce olur ama zannetmiyorum. Yani 17 Nisan da olabilir ama sınavın orijinal tarihi 24 Nisan. Niye bu kadar netim? Çünkü 2012'den itibaren hep Nisan hafta ayının son pazar gününe kondu.
Bu tarihlerin açıklanması, netleşmesi ÖSYM'nin tarafından yapıldığı için sınav Kasım ayında ÖSYM'nin yıllık sınav takvimine girer. Yani Kasım ayına kadar herkes bir tarih söyler. Kasım ayı geldiğinde ÖSYM sağ olsun Gazi Hoca'nın KOCAKAFAORG'un tarihini açıklar. Çünkü biz senelerdir 2012'den beri EKPSS'yi yapan bir kurumuz. Sınav 24 Nisan 2022'de. Sınava girebilmek için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, artı %40 ve üzeri engelli olmak, en az da lise mezunu olmak. Yani lise, orta öğretim deniyoruz biz ona. Ön lisans, lisans mezunlarının tamamı bu sınava girebilirler. Aynı zamanda iş okulları dediğimiz bazı arkadaşlarımızın, bazı engelli kardeşlerimizin takip ettiği okul mezunları da ÖSYM tarafından iş okulu mezunu olan arkadaşlar da lise mezunu statüsünde bu sınava girebilirler. Liselerde kaynaştırma öğrencisi de olsa da bu sınava girebilir. Sınavın başvuruları Şubat ayı içerisinde yapılıyor. Yani Şubat 2022'de. Tahmini başvuru süreci 7 Şubat'la 21 Şubat arası yapılacak. Dediğim gibi bunlar önceden belirlenmiş tarihler. Şu anda resmi açıklamalar yok. Ha 7 Şubat olmaz da 2 Şubat'ta başlar. 21 Şubat'ta bitmez de 28 Şubat'ta biter. Yani o konularda ama tahmini olarak değerler bunlar. Bu sınava ilk defa başvuru yapacak arkadaşlar nasıl bir yol izlemesi gerekir? Arkadaşlar öncelikle almış olduğunuz engelli heyet raporunu ve öğrenci mezuniyet belgenizi, diplomanızı, çıkış belgenizi veya öğrenciyseniz hala okulu bitirmediyseniz okuldan, ki artık onlar E-Devlet'te kaydediliyor, okuldan öğrenci belgenizle ilk defa bulunduğunuz il ve ilçedeki Sosyal Hizmetler İl ve İlçe Müdürlüğü'ne başvuruyorsunuz. İlk başvurunuz il ve ilçelerde, büyük şehirlerde her ilçede var. Normal şehirlerde bildiğim kadarıyla merkez ilçelerde var.
Sosyal hizmetler il, ilçe müdürlüklerine başvuruyorsunuz. Belirtilen tarihlerde. O tarihlerden önce başvurmanız bir şey ifade etmez. Sosyal hizmetlerde EKPSS 2022'ye başvuru yapacağınızı belirttiğinizde oradaki görevli arkadaşlar sizin diplomanızı, öğrenci belgenizi ve raporunuzu inceliyor. Ve sınava girme hakkınız varsa size orada sınav kaydı açıyor. Bununla beraber atıyorum sınav ücreti 180 liraysa bunun 120 lirasını sosyal hizmetler karşılıyor. 60 lirasını size ödeyin diyor. Bu rakam değişir. Sosyal hizmetlerde yalnız şunu tekrar söylüyorum. Sınavın başvuru anından yerleşmenin, işe başlamanın sonuna kadar geçecek tüm sürede tüm sorumluluğun sizin beyan ettiğiniz beyana göre alındığına dair bir muvaffakatname imzalıyorsunuz. Yani siz kendi engel grubunuzun dışında bir yerde sınava girseniz dahi gerek sosyal hizmetlerin gerek ÖSYM'nin görevlileri sizi yanlış kategoride bir sınava soksa dahi siz diyorsunuz ki bunun tüm sorumluluğu bana ait ve olabilecek tüm sorumlulukları kabul ediyorum diye bir taahhütname imzalıyorsunuz. Maalesef bunu imzalamadan bir sonraki basamağa geçemiyorsunuz. O yüzden de oradaki sosyal hizmet görevlisinin sizin engel durumunuz neyse, ki burada tekrar söylüyorum bakın geçen sene yapıldı. Sırf bu yıl İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde veya Milli Eğitim Müdürlüğü'nde diyeyim 80 tane zihinsel engelli ataması yapıldığı halde lise, ön lisans, lisans Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı 80 tane arkadaşın sınavı kazandıkları halde iptal oldu ve göreve başlayamadılar. Tek bir sıkıntı vardı. Bazılarına göre sosyal hizmetteki görevliler, bazılarına göre ÖSYM'deki görevliler bilgisayara ruhsal, duygusal olan arkadaşların, atıyorum şizofreni hastası, atıyorum ağır ilaçlar kullanan arkadaş, bazılarını aynı zamanda zihinsel engelli, biz ona MR kodu diyoruz, olarak yorumlayıp sınava öyle sokmuşlar. Ve bu arkadaşlar belki bilerek, belki kendilerine avantaj sağlayacağını düşünerek buna hiç ses çıkartmamışlar. Zihinsel engelli sınıf sınavları normal engelli sınavlarına göre %80 daha kolay. O yüzden de bu arkadaşlar 90'lı, 95'li, yüzlü puanlar alarak en üst seviyelere çıktılar ve tercihlerde de kazandılar. Ama işin uygulaması öyle olmadı. Sınava yerleştikten sonra, yani tercih yapıp kazandıktan sonra kurumda gerekli incelemeler yapıldıktan sonraki süreçte bu arkadaşlardan tekrar rapor istediler. Ve alınan raporda da zihinsel engelli ibaresi olmadığı için yüzlerce arkadaşın ataması iptal edildi. O yüzden de tekrar söylüyorum, sosyal hizmetlerdeki başvurunuz önemli arkadaşlar. Ha, bunu birçok arkadaş bilmiyor. Ama en azından sorgulayınız. Çünkü bu daha sonra size yol, su, elektrik olarak dönecek. İlçe veya il Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne başvuru yaptıktan sonra ilinizde, ilçenizde bulunan ÖSYM merkezlerine sınav öğrenci seçme yerleştirme merkezinde yapılacak. ÖSYM merkezlerine başvuruyorsunuz. Önce sosyal hizmetlere, sonra ÖSYM. ÖSYM merkezlerinde sizin sınav girişleriniz sisteme kaydediliyor. Resim çekiliyor ve başvurunuz alınıyor. O arada da sizin tarafınızdan yatırılması gereken 40 lira, 60 lira, 70 lira, o yıldan yıla değişir. Sınav ücretini yatırıp kaydı tamamlıyorsunuz. Bu işlemleri tahmini olarak 21 Şubat'ta tamamlıyorsunuz. Nisan'da da sınav var arkadaşlar. Dikkat edeceğiniz temel kayıtla ilgili işlemler o. Burada ÖSYM'nin başvuru yaptığınızda sizler engel durumunuza göre eğer görme ile ilgili sıkıntılarınız varsa, hocam ben %30, %40 görme kaybım var, büyük puntolu yazıları görebiliyorum diyorsanız burada 12 punto, 14 punto, 16 punto kitapçık talep edebilirsiniz. Hocam ben tam anlamıyla göremiyorum diyorsanız okuyucu talep edebilirsiniz.
Elinizle ilgili ellerinizi kullanamıyorsanız eğer sizin yerinize işaretleyici talep edebilirsiniz. Hem görmeyle hem dokunmayla ilgili, yani gözlerinizle ilgili bir sorun varsa, ellerinizle ilgili bir sorun varsa hem okuyucu hem işaretleyici iki farklı kişi talep edebilirsiniz. Bunların hepsini ÖSYM başvurunuzda belirtmeniz gerekir arkadaşlar. Bununla beraber EKPSS sınav süresi normalde 60 dakikadır. 60 soru 60 dakika. Ama siz bir tane işaretleyici veya bir tane gözetmenden bir tanesini alırsanız bu süre 80 dakikaya çıkıyor. Hem gözetleyici hem işaretleyici alırsanız bu süre 100 dakikaya çıkıyor. Bunu da dikkat edin. Ki sınavlar yaklaştıkça ben bunlarla ilgili sizlere bir sürü paylaşım yapacağım. Ha, videoyu ilk defa benimle karşılaşan arkadaşlar olabilir veya bizimle. Yani sayfanın reklam yüzü ben olduğum için hep ben ben diyorum. Aslında biz kocaman bir aileyiz. KOCAKAFAORG ailesiyiz. Bizler 2012 yılından beri İstanbul Bakırköy'de ilk ÖMSS özürlü memurlu seçme sınavının yapıldığı ilk andan itibaren bu işi Türkiye'de yapan tek eğitim kurumuyuz. Ne yaptık? Kurs yaptık. Eğitim yaptık. Yüzlerce, belki bine yaklaşmıştır. Bine yakın kursiyerimizi farklı kamu kurumlarına yönlendirdik. Yüzlerce öğrencimiz de var. Onlarca öğretmen arkadaşımız da göreve başladı. Avukatlarımız göreve başladı. Mühendislerimiz göreve başladı. Hizmetli arkadaşlarımız göreve başladı. Memur arkadaşlarımız göreve başladı. Bizler 2012'den beri EKPSS'yi takip ediyoruz. Her dönem ders açıyoruz. Her dönem deneme sınavlarımız var. Bu senede 2018'den itibaren de bu çalışmaları tüm Türkiye'ye yönlendirdik. KOCAKAFAORG uzaktan eğitim sayfamızda hem canlı derslerimiz var, online derslerimiz, hem deneme sınavlarımız var. Eğitim veren bir kurumuz. Yani şunu anlatmaya çalışıyoruz. KOCAKAFAORG Türkiye'de EKPSS ile ilgili güvenebileceğiniz, inanabileceğiniz, tanıdığınız zaman sizlere çok büyük katkıları sağlayacak bir kurum arkadaşlar. Evet, neden bahsettik? EKPSS 2022'ye ilk defa başvuru yapacak arkadaşlarla ilgili temel bilgiler verdik. Bu videolardan çokça çokça paylaşacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Bu arada bakıyorum. Berfin, İpek, Bereket. Hocam deneme setini sadece dersinize girenlere mi veriyorsunuz? Ekstra almak için denemeleri alabilir misiniz? Arkadaşlar deneme sınavlarımızı Türkiye'de EKPSS sınavına girebilecek her arkadaşa ister zihinsel ki ayrı setler. Bakın. Şu anda 12 tane deneme sınavımız var zihinsel. Birinci set, ikinci set. İster lise. 12 farklı sınav. İster ön lisans. İster lisans. Ayrı ayrı olmak üzere alabilirsiniz arkadaşlar. 532 354 81 98 sistemle ilgili kafanıza takılan her şeyi yalnız lütfen mesai saatleri içerisinde, yani sabah 9 akşam 6, bazı arkadaşlar saat 12'de halim hatırımı soruyorlar. Arkadaşlar gece saat 8'den 9'dan sonra, çünkü telefonları ben yanıma alıyorum. Lütfen gün içerisinde ne zaman ararsanız ben her zaman telefonun karşısındayım. Kendinize iyi bakın. Bu denemelerle ilgili videolarımız var. Uzaktan eğitimle ilgili videolarımız var. Online kurslarımızla ilgili videolarımız var. Bizleri takip ederseniz Allah'ın izniyle 2022 EKPSS'de bizlerin destekleriyle de başarılı olursunuz ve bir ömür boyu rahat edersiniz. Allah'a emanet olun. İyi günler.